Öncelikle bugün CSS'te sınıf yani class ve kimlik yani ID yapılarından bahsedeceğim. Class ya da ID ne demek? Diyelim ki sayfamız için ben genel bir CSS tanımlıyorum. Bu genel CSS'i tanımlarken CSS'imin türü text CSS şeklinde. Style tagımı kapatıyorum. Bunun içerisinde şimdi bazı tanımlamalar yapacağım. Diyelim ki ben sayfalarımda mavi, kırmızı ve yeşil yazılar kullanıyorum. Nokta mavi diye bir class yapısı tanımlayabiliyorsunuz. Class'lar birden farklı yerde kullanılabilir. Rengi mavi olan, yani R, G, B kısmı sadece olan bu tür yazılar yazabileceğim birazdan. Aynı şekilde rengi yeşil olan, yani yeşil olan yazılar yazacağım diyelim. Yani aynı özelliklere sahip yapıları biz class'larla birden fazla kullanabileceğimiz gibi tek bir yer içinde kullanabiliyoruz. Sadece aynı yapıya sahip olan benzer şeyleri yaparken, örneğin ürün kutuları yapılırken, <clears throat> web sitelerinde ürünler gösterilirken o kutuların içinde gösterilir. Hepsinin boyutu aynıdır. Yan yana dizilirler. O kutular class'larla yapılır. Bir de son olarak kırmızı bir rengim olsun. Bu rengi de yapıyorum. Renkleri kullanmamın nedeni en basit oldukları için rengi kullanıyorum şu an. Peki bu ne anlama geldi? Sayfama geldim. Sayfama bir başlık attım. Başlık 1 diyelim. Biraz aşağılara indim. Böyle inemiyordum. Ne yapmam gerekiyordu? BR koymam gerekiyordu. Biraz aşağılara indim. Diyelim ki ikinci bir alt başlık attım şimdi. Birisi ana başlık, birisi alt başlık. Biraz daha aşağılara ineceğim. Şimdi şu yapının yan yana yapacağım. Aynı alt başlığın, pardon, aynı ana başlığın altına ikinci bir alt başlık attım. Dedim ki ya ilkinin rengi mavi olsun. İkincinin rengi yeşil olsun. Ya da kırmızı olsun. Class'lar birden fazla kullanıldığı gibi ayrı ayrı da kullanılabiliyor. Amacı yazıldığı yerin özelliklerini kendi class içinde yer alan özelliklerle değiştirmek. Yani H1'ler, H2'ler nedir normalde? Siyahtır. Ben şu anda bir H2'yi mavi, diğerini kırmızı yaptım. Kaydediyorum ve örneğimi görmek için açıyorum.
Bakın normalde H1'lerim falan hep siyah renkte olur. Ama ben istediğimi mavi, istediğimi kırmızı yapabilirim. Bunu neyle sağlıyorum? Class'la. Class'lar illa bir yerde kullanılacak diye bir ifade yok. Birden fazla yerde kullanabilirsiniz. Diyelim ki başlık 2 kırmızı, başlık 3 de kırmızı olsun. 3 tane farklı başlık, üçü de farklı renkte olabilir. Bu sayede birden fazla kullanım yeri oluyor. Sayfada birden fazla kullanabileceğim CSS özelliklerini kendi kafama göre tanımladığım yapılara biz class yapıları diyoruz. Nesneler bu class'larla şekillendiriliyor günümüzde. Web tasarımda çok kullanılan bir yöntem. Yine benzeri bir mantıkla yapılan ama kutu modelinde göreceğimiz diyez id tanımlamalar. Id tanımlaması yapılan nesneler bir kere tanımlanır. Diyelim ki div kutum değil de ya da ürün kutum diyelim buna. Birden fazla ürün kutusu gerekiyor bana. Bunun için id tanımlayamam. Class tanımlamalıyım birden fazla yapılar için. Ama bu ürün kutularının hepsini de kapsayan ürün kutum diye bir şey olsun. Bir kutu olsun. Dolayısıyla bu kutuyu tasarlarken bunda biraz genişlik kavramlarından falan da bahsedeyim. Atıyorum 500 piksel genişliğinde, yükseklik 400 piksel yüksekliğinde, yanındaki kutulara mesafesi 5'er piksel olan, içindeki nesnelere olan mesafesi işte 7'şer piksel olan, bunları alt alta da yazabilirim, yan yana da, yani özellikleri şöyle alt alta da yazabilirim. Hangisi kolayınıza gidiyorsa ya da hangisi daha az yer kaplıyorsa. Ve arka plan rengi, bunu görebilmeniz için kutuyu yazıyorum. Arka plan rengi sarı olan bir kutu tasarlamak istiyorum. Adı neymiş bu kutumun? Ürün kutum. Başında neden diyez var? Çünkü ID tanımlamalar diyezle yapılır. Yani bir kere kullanılacak yapılar diyezle tanımlanıyor. Dolayısıyla ben diyelim ki şurada ürünlerimden bahsediyorum. Bu ürünlerimin hepsini bir div kutusu içine alabilirim. Div id ürün neydi? Pardon. Ürün kutum isminde bir ID'm var. Başlık 3'ten sonra diyelim ki ürünlerim bitti. Div'i kapatıyorum. Div açılıp kapanan bir yapı. Ama özellikle burada söylemek istediğim id ile tanımladığınız şey bir kere kullanılır. Sayfanızda 100 tane ürünleri kapsayan kutu yoktur. Bir tane ürünlerin olduğu bölüm vardır. Orada onları kapsayan bir kutu vardır. Ona isim veriyorsunuz. Dolayısıyla böyle sitenin banner kısmı, menü kısmı, sol menü kısmı, reklam kısmı gibi bölümleri kapsayan kutular yaratılır. Bu kutular ID ile tanımlanır. Şablon yapımında kullanırız bu yapıyı. Dolayısıyla biz ID'yi kullandığımızda 3 başlığında o kutunun içinde yer aldığını ve o kutunun özelliklerinin de benim genel CSS bölümünde belirttiğim özellikler olduğunu görebilirsiniz. Yani class yapıları birden fazla kullanılabiliyorken, kırmızıyı iki kere kullanabilmişken bir daha bunun altına gelip şunu yapamam. Div id ürün kutum diyemem. Neden? Çünkü id bir kere kullanılabilir. İkinci kere kullanılamaz. Siliyorum. ID ve class farkı bu. Bununla ilgili örnekler yapacağız.